E Y T son dakika haberleri ile hükümetin yeni düzenlemelerinin detayları belli oluyor. Milyonlarca emekli adayı, E Y T ne zaman çıkacak, çıkacak mı, kimleri kapsıyor sorusunun cevabını bekliyor. Emeklilikte yaşa takılanlar gündemi bir süre daha meşgul edecek. Asgari ücret ve üç bin altı yüz ek gösterge hallolduktan sonra emekli zammı da yakında tamamlanacak. Sırada hangi çalışmanın olduğunu Bakan Bilgin açıkladı. Peki, E Y T ne zaman çıkacak, yaş haddi kaç, belli oldu mu? İşte detaylar. E Y T ile ilgili Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan kesin bir bilgi gelmedi. Bakan Bilgin, dün asgari ücretin açıklaması ve üç bin altı yüz ek göstergenin meclisten geçmesinden sonra sıranın E Y T'de olduğunu söyledi. Açıklama şu şekilde. Sözleşmeliler sorununu çözmek zorundayız. Önümüzdeki dosya o, sonra E Y T var, sonra tekrar asgari ücret var, sonra ise geçici işçilerimiz var. Zannederim yıl sonuna kadar bunlardan birkaçını daha tamamlayacağız. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olan, prim ve yıl şartlarını tamamlayan, henüz emekli olamayan insanları kapsıyor. Sadece S S K'lılar değil, esnaf ve memurlar da aynı beklenti içerisinde. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yürürlüğe konan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa ile emekli olmak için aranan sigortalılık süresi, erkek için yirmi beş, kadın için yirmi yıl ve prim ödeme beş bin gün şartlarının yanına bir de yaş şartı, kadın için elli sekiz, erkek için altmış yaş getirildi. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanların yeni şartlara entegrasyonu da sigortalılık süresine göre kademeli olarak sağlandı. Bu şartlara bakıldığında emekli olmak için prim, yaş ve sigortalılık süresini tamamlamak gerekiyor. E Y T için Almanya ve Finlandiya formülleri araştırıldıktan sonra altı aşamalı çözüm şöyle olacak. Birinci kapsam belirlenecek. İkinci emeklilik şartları tespit edilecek. Üçüncü mali boyutu hesaplanacak. Dördüncü maaş hesabı yapılacak. Beşinci uygulama biçimi tespit edilecek. Altıncı taslak yazılıp karar alınacak.